İstanbul'da 1999 yılından önce inşa edilen 1351 okulun riskli olduğu tespit edildi. Bugüne kadar 1258'i ya güçlendirildi ya da yıkılıp yeniden yapıldı. Geriye kalan 93 riskli okuldan 76'sının daha yıkılmasına karar verildi. 17'si ise güçlendirilecek. 55.995 öğrenci ve 2765 öğretmen güvenli okullara nakledilecek.
Tahliye kararı verilen 93 okul arasında tarihi Pertevniyal ve Vefa liseleri de var. Bu okullardaki öğrenciler çevredeki okullara yerleştirilecek ve eğitim öğretim hayatlarına o okullarda devam edecek.
Tahliye kararı verilen okullarda taşınma telaşı var. Masa ve sandalyelerin yanı sıra derslerde kullanılan malzeme de taşınıyor.
Dün bu yazıyı görünce üzüldük ama hayata biraz pembe bakmak lazım. İnşallah daha iyisi olur ve bundan sonraki nesiller daha düzgün ve güvenli binalarda eğitime devam ederler.
Öğrenciler okullarından ayrılacakları için üzgün.
Sabahçı öğlenci dediler, başka bir okula taşınacağız dediler. Sonuçta biz bu Vefa Lisesi'ni kazanırken çok çaba verdik. Öğretmenlerimizin de bizim taşındığımız okulda bizimle birlikte olmasını çok isterim.
Velilerin isteği ise okulların yeni eğitim ve öğretim yılına kadar hazır hale getirilmesi.
Milli Eğitim Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı, tüm kamu kurumlarını bu okulumuzun hızlı bir şekilde yıkılıp yeniden yapılmasını arzu ediyoruz.